Zaman kilometre başına hani e, yine takımımız olması hasebiyle desteklerimiz yine belediyemiz tarafından zaten veriliyor. Yani burada beş yüz bin lira gibi bir nakdi yardımdan bahsediliyor. Ayrıca önümüzdeki günlerde Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin de amatör kulüplerde, amatör branşlara bir yardımı söz konusu. Yani bu, bu konuda da yine Manisa bölgesindeki bütün amatör spor kulüplerine bir yardım yapılması e, gündemi e, içerisinde. Yani biz bu hususu tabii ki bir kendi bütçemiz içerisinde bir değerlendirerek bir karar vermek durumundayız ama bunu bugün değil önümüzdeki meclis gündeminde yine biz kendi bütçemize de bakarız, bir değerlendiririz. Bu konuda da bir karar veririz diye düşünüyorum. Ama mevcut haliyle burada sadece Turgutluspor'a her ay ortalama e, zannediyorum yetmiş bin lira civarı bir çalışanlarla beraber bir şey söz konusu. Yani e, bir e, destek söz konusu. Yani burada on ayda elli bin lira gibi bir yardımdan bahsedilirken bizim şu an aylık olarak verdiğimiz destek yetmiş bin lira. Yani bu hususu da yine ben e, özellikle paylaşmak isterim. E, Yani yine tabii demin e, o bilgiler mahiyetinde bütün altyapı takımlarının deplasman giderleri, amatör branşlardaki o desteğimiz, bu on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz gibi yaş gruplarının yine profesyonel, e, özellikle bunların e, yolda e, kullanacakları şeye kadar hepsinin bizim tarafımızdan karşılandığını da yine paylaşmak isterim ama gündem olarak da dilekçenizi yine biz gündemimize alalım. Önümüzdeki süreçte kendi bütçemiz içerisinde de bunu değerlendireceğimizi söyleyeyim. Yani fakat şu an hani e, özellikle siz elli bin lira demişsiniz, bizim halihazırda yetmiş bin lira gibi bir desteğimiz söz konusu. Yani ben sadece şu anda mevcut durumu, fiili durumu söylüyorum ben de. Teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. E, gündemimiz burada bitti. E,